Şimdi burada şu işlemi yapacağım. Burada şunları fazlalıkları silmek istiyorum ama şunları almam gerekiyor. Alacağım. İleride bir mimarımız herhangi birinde işte hata var derse, şurada şu olmamış bu olmamış derse komplesini değiştirme yerine gelip buradakinin bir tanesini değiştiririz. Sonra tekrardan birleştirir, binaya dönüştürürüz. Şimdi şunların ön tarafına da yazı yazayım. Küçük biraz yazı. Şunu kopyalayayım. CO Enter. İçlerine de atabiliriz. Şuraya atayım. Önemli değil. Şuraya. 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 Sebebi ne? Sebebini şimdi söyleyeceğim. Buraya. Şurada dursun. Burada dursun. Burada. Evet. Şimdi bu görünüşümüz neydi? Ön görünüş. Bu yazıda dursun ki sonradan hangisi hangisiydi diye uğraşmayalım ve şunu Ctrl S''de silelim. Ctrl S pardon kaydetmeydi. Neyse kaydetmiş olduk. Bunu tutalım. E Enter'da silelim. Şu arka görünüştü. Arka görünüş. Şu kısmını da silelim. Bunlar bizim program dışı programımızı ağırlaştıracaktır. Şunu ve Enter'la tutup yukarıya doğru yaklaştıralım şöyle. Şu bakalım ön şurasıydı. Ön, arka, sol, sağ. Sol görünüş. Sol G. Şunu şuraya kadar bakın üst tarafı seçilmedi. Bu seçme sıkıntısı böyle. Eğer seçeceğiniz kısmı ekranda göstermezseniz seçmez. Sadece ekranda gözüken kısmı seçer. Bunu da aldık buraya. Bu da sağ görünüştü. Sağ görünüş. Enter deyip şunu da silelim. Bismillah deyip Enter. Şunu komple alıp Enter. Şuraya yaklaştıralım. Baktık. Ön, ön G, arka G, sol G, sağ G, sağ G, Sol G, arka G, ön G, ön görünüş. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi şunları silebiliriz. Şurada bir şey unutmuşuz, kalmış. Önemli değil. Şunları silelim. Uzay gemisi gibi bir şey oldu burası da. Olur ki lazım olursa bana buradan alıp alıp kullanabiliriz. CTRL S ile de burayı kaydederiz. Evet, şimdi görünüşleri bitirmiş olduk. Aslında daha tam bitmedi. Şurada içinde bazı yazılar, şurada katlar ve kodlar, kat yazıları ve kod yazıları var. Onlara sonra tekrar döneriz. CTRL S.